Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. ZOPZOR tarih denemesi olarak nitelendirdiğim standardın üzerinde zorluk derecesine sahip. Tabii ki zorluk kişiden kişiye göre değişir arkadaşlar. Belki siz 10'da 10 yapacaksınız, bilemiyorum. 10 soru hazırladım. Dediğim gibi zorluk derecesi biraz daha yüksek diğer denemelerimize göre. İsterseniz birinci soruyla başlayalım. Yorumlara kaç net yaptığınızı yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de kanala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Hemen birinci sorumuza başlayalım. <clears throat> İslamiyet öncesi Türk toplumlarında toplum içinde kendiliğinden yavaş yavaş oluşan törelere ne denirdi? Toplum içinde kendiliğinden yavaş yavaş oluşan törelere ne ad verilirdi, ne denirdi? Yosun, tüz, kurultay, toygun, ongun şıklarımız arkadaşlar. Yosun, tüz, kurultay, toygun ve ongun şıklarımız. Bakalım ongun neydi arkadaşlar? Ongun totem demekti. Totem arkadaşlar, cevabımız ongun değil. Toygun neydi? Toygun da kurultay üyelerine verilen isimdi. Kurultay meclis demekti. Tüz neydi arkadaşlar? Tüz de yöneticilerle yönetilenler arasındaki yazısız sözleşmedir arkadaşlar. Yönetenlerle yönetilenler arasındaki yazısız sözleşmelere verilen isimdir tüz. Yosun olacak arkadaşlar cevabımız. Yosun toplum içinde kendiliğinden yavaş yavaş oluşan törelere verilen isimdir. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı yosun arkadaşlar. Daha önce hiç duymadığınız, ilk defa duyduğunuz bilgiler varsa notlarınızı arasına alırsanız sizin için iyi olur arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. Piri Türkistan olarak bilinen Türk İslam bilgini, Türk İslam bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Piri Türkistan olarak bilinen bilim adamı. Ali Şir Nevai, Kaşgarlı Mahmut, Yusuf Has Hacip, Ahmet Yesevi, Ömer Hayyam şıklarımız arkadaşlar. Piri Türkistan olarak bilinen Türk İslam bilgini Ahmet Yesevi'dir. Ahmet Yesevi Piri Türkistan olarak bilinirmiş. Üçüncü sorumuz, Zevce-i Taalluk adı ile kadın haklarını savunan ilk belge hangi padişah döneminde yayımlanmıştır? Zevce-i Taalluk adı ile kadın haklarını savunan ilk belge hangi padişah döneminde yayımlanmıştır? 1. Bayezid, 2. Murat, 2. Mehmet, 1. Selim, 2. Mahmut şıklarımız arkadaşlar. Zevce-i Taalluk adı ile ilk kadın haklarını savunan belge 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet döneminde yayımlanmıştır. Kadın haklarını savunan ilk belge Zevce-i Taalluk. Dördüncü sorumuz yine önemli bir bilgi arkadaşlar. Amerikan Temsilciler Meclisi'nde portresi bulunan Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Amerikan Temsilciler Meclisi'nde portresi varmış. Kimin? Hangi Osmanlı Padişahı'nın portresi varmış Amerikan Temsilciler Meclisi'nde? Fatih, Yavuz, Kanuni, 2. Abdülhamit ve 2. Mahmut şıklarımız. Arkadaşlar Amerikan Temsilciler Meclisi'nde Kanuni Sultan Süleyman'ın portresi vardır. Yine önemli bir bilgi, notlarımız arasına aldık.
Beşinci sorumuz, 2. Viyana kuşatmasından sonra kurulan Haçlı İttifakı'na aşağıdakilerden hangisi katılmamıştır? 2. Viyana kuşatmasından sonra kurulan Haçlı İttifakı'na hangisi katılmamıştır? Avusturya, Lehistan, Fransa, Venedik, Malta şıklarımız arkadaşlar. Avusturya, Lehistan, Fransa, Venedik ve Malta şıklarımız. Cevabımız Haçlı İttifakı'na katılmayan Fransa'dır arkadaşlar. Niye katılmıyor? Kapitülasyonlardan dolayı. Kapitülasyonları almıştı. Aldı. Niye bozsun ki? Kuşatmaya katılmıyor. Don Kişot'un yazarı Cervantes aşağıdaki savaşlardan hangisine katılmıştır? Don Kişot'un yazarı Cervantes hangi savaşa katılmıştır? Preveze, İnebahtı, 93 Harbi, Kırım Savaşı, Dömeke Meydan Savaşı şıklarımız. Preveze, İnebahtı, 93 Harbi, Kırım Savaşı, Dömeke Meydan Savaşı. Don Kişot'un yazarı Cervantes, İnebahtı Deniz Savaşı'na katılmıştır arkadaşlar. İnebahtı'ya katılıyor Cervantes. 7. sorumuz. İkinci Balkan Savaşı'nda Edirne'yi geri aldığı için Edirne Fatih olarak Edirne Fatih unvanı verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? İkinci Balkan Savaşı'nda Edirne'yi geri almış ve Edirne Fatihi unvanı verilmiş kendisine. Bakalım kim? Rauf Orbay, Enver Paşa, İsmet Paşa, Refet Bele, Fevzi Çakmak şıklarımız. Rauf Orbay, Enver Paşa, İsmet Paşa, Refet Bele ve Fevzi Çakmak şıklarımız. Edirne Fatih olarak Edirne Fatih unvanı verilen kişi Enver Paşa'dır arkadaşlar. Enver Paşa Edirne Fatih olarak Edirne Fatih unvanı verilmiştir. Rauf Orbay da Hamidiye kahramanıydı. Hamidiye kahramanı. 8. sorumuz bakalım. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazdığı Taceddin Dergahı nerede bulunmaktadır? Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı nerede yazmış? Önce şu bilgiyi bilelim arkadaşlar. İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif Ersoy Taceddin Dergahı'nda yazıyor. Taceddin Dergahı'nda kaleme almıştır. Bu dergah nerededir? İstanbul, İzmir, Kastamonu, Ankara, Gaziantep şıkları arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı Taceddin Dergahı'nda Ankara'da yazmıştır arkadaşlar. Cevabımız Ankara olacak. Dokuzuncu sorumuz, aşağıdaki bilim adamlarından hangisinin raporu ile üniversite reformu gerçekleştirilmiştir? Hangisinin raporu ile üniversite reformu gerçekleştirilmiştir? Ne zamandı? 1933 yılında. Albert Malche, John Dewey, Alexander Kühne, Einstein, Afet İnan şıkları arkadaşlar. Hangisinin raporu ile üniversite reformu gerçekleştirilmiştir? Cevabımız Albert Malche olacak arkadaşlar. Albert Malche'nin raporuyla üniversite reformu gerçekleştirilmiştir. Geldik son soruya arkadaşlar. Bu videodaki son sorumuza. Türkiye Cumhuriyeti'nde en uzun süre Dışişleri Bakanlığı yapmış olan kişi kimdir? Türkiye Cumhuriyeti'nin en uzun süre Dışişleri Bakanlığı yapmış olan kişisi kimdir? Tevfik Rüştü Aras, Yusuf Kemal Tengirşenk, Tevfik Bıyıklıoğlu, Saffet Arıkan, Rıfat Horozcu arkadaşlar. Şıklarımız. Cevabımız en uzun süre Dışişleri Bakanlığı yapan kişi Tevfik Rüştü Aras'tır arkadaşlar. 1925 ve 1938 yılları arasında Dışişleri Bakanlığı yapmıştı. Yine Yusuf Kemal Tengirşenk de Cumhuriyet'in ilanından önce Dışişleri Bakanlığı yapmıştı arkadaşlar. Tevfik Bıyıklıoğlu kimdi? Tevfik Bıyıklıoğlu Türk Tarih Kurumu'nun ilk başkanıydı. Saffet Arıkan Milli Eğitim Bakanlığı yapmıştı arkadaşlar. Rıfat Horozcu da Türk Dil Kurumu'nun ilk başkanıydı. Türk Dil Kurumu'nun ilk başkanı Rıfat Horozcu'ydu. Cevabımız Tevfik Rüştü Aras arkadaşlar. 25 ve 38 yılları arasında Dışişleri Bakanlığı yapmıştır. Videomuzun, denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum kaç net yaptığınızı, kaç doğru yaptığınızı. İyi çalışmalar diliyorum.